Merhaba arkadaşlar. Sizlere birkaç günden beri de zaten duyuruyoruz ve o beklediğimiz gün geldi. Evet, yarın okullarımız ayrıntıları aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlerden güzel beğeni bekliyoruz. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi biliyorsunuz ki yarın itibariyle okullarımız 17 Mart'a giriyor. 18 Mart ise biliyorsunuz bizler için önemli bir gün ve 18 Mart Cumartesi günü denk geldiği için okullarımızda herhangi bir tören vesaire yapılamayacak. Veya okullarımızda herhangi bir gösteri yapılmayacak. O yüzden 18 Mart'ı anmak için okullarımız 17 Mart Cuma günü, yani yarın gösteriler düzenleyebilir. Kendi arasında, kendi okul çapında bazı etkinlikler yapabilir. O yüzden yarın, yani 17 Mart Cuma günü okullarımızda birkaç ders işlemeyebilirsiniz. Yani 2-3 ders işlemeyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki örnek veriyorum, birçoğunuzun öğleden sonra oluyor bu tarz şeyler. Eğer öğleden sonra olursa ya zaten işlenmeyecek, ben okula gitmeyeyim, devamsızlığa yazılmam diyerek okula gitmemezlik yapmasın. Çünkü devamsızlıklar işlenecek. Öğretmenleriniz yoklamaya alacak. O şekilde etkinlikleriniz olacak. Aman diyelim dikkat. Yani devamsızlıklarınız sizlerin burada işlenecek. O yüzden sizlerin bu etkinliklere katılması zorunlu. Herhangi bir şekilde katılmazsanız yok yazılırsınız. E-okula da geçilir. Tabii ki bu etkinlikler güzel etkinlikler çünkü 18 Mart'ı anmak için yapılan etkinlikler ve siz de bu konuda hem bilgilenmiş olursunuz hem de sizler için güzel bir deneyim olur. O yüzden bu tarz gerek işte 18 Mart'ı anma günlerine katılın. Çünkü dediğimiz gibi en azından o günün anlam ve önemini az çok bilmiş olursunuz. Videomuzun sonuna geldik. Sizlere her türlü gelişmelerden haberdar etmeye devam edeceğiz. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımız için abone de olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.